Edessa TV yetkilileri Suruç Belediye Eş Başkanları Ayten Kaya ve Müslüm Baran'ı ziyaret etti.
Bizim de aynı orada Kobani'de Fırat'ta yakın olsun.
Nereye böyle yani? Gündemle
İlgili bilgi alışverişinin yapıldığı ziyaretin ardından 31 Mart yerel seçimlerinde görevi devralan Suruç Belediyesi Eş Başkanları Ayten Kaya ve Müslüm Baran, ilçede devam eden sorunlarla ilgili açıklamalarda bulundu.
Şimdi biz 3 aydır bu göreve geldik. 29 Mart'tan sonra biz gelir gelmez zaten çalışmalarımıza çok hızlı bir şekilde başladık. Önce belediyemizin önünde başladık, duvarları kaldırdık. Ondan sonra şehrin temizliğiyle ilgili hızlı bir şekilde ekipleri seferber ettik. İlaçlama ile ilgili çalışmaları başlattık.
İlçe merkezinde yol yapım ve onarım çalışmalarının uzun sürdüğünü belirten Eş Başkan Baran, sokak ve yolların en kısa sürede tamamlanması için çalışacaklarını söyledi.
Şu an halkımız şunu merak ediyor, işte yollar ne zaman bitecek, bu çalışmalar ne zaman bitecek, yollar ne zaman yapılacak? Biz bunun farkındayız. Şu an bir yer yapılmıyorsa altyapı çalışması tamamen bitmediği içindir. Altyapı çalışmasının zaten tamamı da ŞUSKİ ve Büyükşehir tarafından yapılıyor. Altyapı çalışması tamamen bittiğinde, aboneler son olarak bağlandığında sokaklar bizim tarafından hızlı bir şekilde yapılacaktır. Caddeler de Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılacaktır. Halkımızın yaşadığı sorunların farkındayız. Şehrin toz toprak içinde olmasının farkındayız. Biz buna karşı sulama ekiplerimizi sürekli çalıştırıyoruz.
Belediyenin borçlarına değinen Baran, ilçede hemen hemen bütün kurumların harcamalarının belediye üzerinden yapıldığını ve belediyenin ciddi anlamda borçlandığını açıkladı.
177 milyon TL'lik bir borç bırakılmış ve bunun 85 milyonu seçimden önceki 3 ayda bırakılmış. Gerçekten baktığımızda da halka gitmeyen hizmetler, yani işte müftülüğe, emniyete, kaymakamlığa, jandarmaya ayrılan bütçeler. Bunun gerçekten zaten bu dediğim kurumların ayrı bir bütçeleri var. O bütçelerden harcamak yerine yapılan her şey, neredeyse şehirdeki bütün kurumların harcamaları belediye üzerinden yapılmış. Bu da gerçekten halkın alması gereken hizmetin alamamasına sebep oluyor.
Eş Başkan Ayten Kaya ise şunları söyledi.
Ortada bir borç var, bir enkaz var ve biz bu enkazı devraldık. Açıklanması gereken bu borç 8 ayda nasıl bu kadar devasa bir borç oldu ve bu borç yapılırken Suruç'a hizmet nerede? Bir hizmet yok ama devasa bir borç var Suruç için. Halkın belediyesini korumakla mükellefiz. O yüzden buradayız. Gereken neyse Şeffaf bir şekilde Sayıştay'ın da bu denetimlerde gerçekten bu borçlanma nereden kaynaklı, nasıl oldu şeffaf bir şekilde açığa çıkarmasını bekliyoruz.